Evet arkadaşlar. Hadi Göktürk şey yap. Tamam. Ya bana dev ve barbar kulesi mi sence? Dev. Büyücü. Barbarlar. Lav tazı. Tamam, şimdi başlıyoruz. Ve barbar ordusu.
Nasıl becerdi acaba onu? Nasıl? Aynen.
Evet. Oha, sana onlar mı çıktı? Evet arkadaşlar, bunlar kulelere çok vuruyor. O yüzden muhtemelen alacaklar. Evet, büyücü olursun, çok güzel. <laughs> O kadar candan vuruyor. Hem de iki kere. Abi şu barbarlar gelmesin. Çok kötü barbarlar. Aa, hayır, hayır, hayır. Bana çaktım bunu bana. O kulelerini sevmiyorum. Hadi be, alıyordu. Tek tek. Büyücü hepsini avladı. Şimdi bir tane daha büyücü. Evet, aldım. Evet arkadaşlar, lav tazımız yine geldi. Bir tane de yıldırım çekmedim.
Hayır ama ya. Olmaz öyle şey aldım. Evet arkadaşlar, aldı götürdü verdi. Şimdi bir daha yapacağız. Evet Göktürk'ten at. Şimdi yeneceğim Göktürk'ü. Arkadaşlar. Ha. Hadi bir şey. Sana çok kötü şeyler bırak. Aa, bana buzları bırakmış ya. Of.
Efsane bir büyücü bırakmış.
Evet arkadaşlar, bu şeyin yarısında da muhafızların ben buz golemini yollayayım ben. Of, şimdi zehir büyüsünü bıraktı ya Göktürk. Hay Allah Allah. Evet, o kulemi kaptırdım sana. Oha, iki tane yolladı. Oha, iki tane yolladı. Ben o ikisini de alacağım şimdi canlı canlı. Oha. Yok artık arkadaşlar. Alıyorum. Çok güçlü. Bu elimiz bitsin arkadaşlar. Clash of Clans'a geçeceğiz. Ya aynı şey. Oğlum. Hadi. Ah. Evet, buz golemi bir işe yaramıyor arkadaşlar. Vuramadı bile. Ölünce tek bu şeyle kemik adamları öldürüyor. Yoksa çok bir şeye yaramıyor. Ben boşuna istemiyorum buz golemi, çok meraklanmayın. Evet, büyücü aldı. Demek ki büyücü daha güçlüymüş buz büyücüsünden Göktürk. Evet arkadaşlar. Görünmüyor. Şimdi öldü.
Şimdi arkadaşlar Clash of Clans videosunu çekiyoruz. Bir benim köyüm var, bir de onun köyü var. Benim köyüm ondan bir tık daha güçlü arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bir ev daha at. Ya da direkt geçelim. Şimdi arkadaşlar yine iki eldir yendi. Şimdi bir de Clash of Clans'ta bakacağız. Birbirimize aynı klandayız arkadaşlar. Göktürk at sen. İlk ben sana saldıracağım. Kendi köyüne gir. Evet arkadaşlar, bu kardeşimin köyü. Benim köyüm de böyle.
Görmüyorlar senin köyünü.
He, doğru. Evet arkadaşlar, Göktürk at sen. At Göktürk. Şimdi ben Göktürk'e saldıracağım arkadaşlar. At klandan savaş. Bu arada klanımıza gelebilirsiniz. Süper Link. Çok bol bağış var. Sonra herkese bağış yapıyoruz yani arkadaşlar. Saldırıyorum şimdi ben Göktürk'e. Saldır. Şimdi arkadaşlar canlı izliyorsunuz. Evet, barbarlar. Onları oraya oyalarken ben şuradaki şeyleri alayım. Küçük önemli şeyleri alayım ben. Şunu da alayım, şunu da alayım. Şimdi evet, orası yok oldu. Barbarları yollayayım. O devler ölmesin.
Arkadaşlar canlı izleyemiyoruz internet kötü olduğu için.
Aynen, internet çok kötü arkadaşlar.
Atacağım ben size de.
O yüzden pek şey yapamazsınız, göremezsiniz.
Düzeldi biraz.
O kadar iyi. Ama ben şimdi bir yıldızı her türlü aldım.
Evet. Bir okçum bir şey öldürsün alıyorum. Hadi. Aa, 48'de durdu diyordum. Ya bağlantı koptu bende. Sen de savaşı izliyoruz ama. Bak orada bir okçum var. Şurada. Bak. <laughs> Aldım yani. %50 aldım ben. Bir yıldız aldık. Şimdi arkadaşlar kardeşim bana saldıracak. Ben şeyimi atayım. Ben bakayım alıyor muyum? Alamadım. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim.